Hazır mısın aşkım?
Evet, hazırım.
Hamileyim. Sevinmedin mi yoksa?
Ah, sevinmez olur muyum hayatım? Harika bir haber bu.
Öyle mutluyum ki Mert.
Ben de hayatım, ben de.
Babam var ya, benden daha çok sevindi.
Baban mı? Benden önce babana mı haber verdin?
Sana ulaşamayınca babamı aradım. Biriyle paylaşmak istedim Mert. Ne var bunda?
Bunu ilk benimle paylaşmanı isterdim. Ama sen de haklısın. Ne de olsa parayı veren o değil mi?
Ne biçim konuşuyorsun sen Mert?
Yalan mı? Başka bir evde oturabileceğimiz halde onunla aynı evde kalıyoruz ya. İç güveysi yaptın beni resmen.
Saçmalama Mert ya. Seninle konuşmuştuk bunu. Babamın yalnız kalması içime sinmemişti. E sen de burada kalmayı kabul etmiştin. Şimdi ne oldu söyler misin?
Bir şey olduğu yok Nergis. Biraz sıkılmış olamaz mı?
Hoş geldiniz efendim.
Kızım.
<laughs> Babacığım.
Allah analı babalı büyütsün. Tebrik ederim oğlum.
Sağ ol baba.
Allah bana bu günleri gösterdi ya. Şükürler olsun.
Sağ ol baba. Yalnız benim bir şirkete gitmem lazım. Akşam da toplantım var.
Ertele oğlum. Yarın yaparsınız toplantıyı.
Yok, yok baba. Şimdi bu Fransa seyahati falan da çıktı. Bir kere ertelemiştik zaten, bir daha ertelemeyelim. Çok ayıp olur adamlara.
Peki oğlum. Sen bilirsin.
Görüşürüz hayatım.
Hoşça kal.
Ne oldu kızım?
Yok bir şey babacığım.
Mert biraz garip davranıyor diye şaşırdın değil mi? Ben de annenin sana hamile kaldığını duyduğumda çok sevinmiştim. Aynı zamanda da sudan çıkmış balığa dönmüştüm.
Neden ki?
Kolay mı kızım baba olmak? Nasıl bir duygu, neye benzer? Hiçbir fikrim yoktu. Sorumluluğum bir kat daha artacaktı. O yüzden Mert'e kızma. Bırak biraz nefes alsın. Kendini toparlar, merak etme.
Babacığım.
Kızım.
Nasıl böyle bir şeye müsaade edersin Mert?
Ya inan hayatım, ben senden daha şaşkınım.
Şuna bak ya, bir de benimle dalga geçiyor.
Ya saçmalama, ne dalga geçmesi. Bir sakin olur musun?
Sakin makin olamam. Bizim planımızda bebek yoktu.
Tamam benim de yoktu ama oldu bir kere.
İşin içine çocuk girdi mi her şey değişir.
Onu da nereden çıkarıyorsun Filiz?
İster istemez çocuğumun başında kalayım diyeceksin. Adım gibi biliyorum.
Ben çok iyi anlıyorum Filiz. Sen benim seni ne kadar sevdiğimi asla anlayamamışsın. Anlasaydın şu hayatta gözümün senden başka hiçbir şey görmediğini bilirdin. Senin için kendi canımdan vazgeçecek kadar seni sevdiğimi. Yapma.
Ben de seni çok seviyorum.
Hayatım sana verdiğim hangi sözü tutmadım ha? Beklediğine değmedi mi? Şu anda hesabımızdaki para bizi ömrümüzün sonuna kadar yaşatmaz mı?
Ya evet ama...
Bak aması maması yok işte. Bak, bir iki ay daha bekleyeceğiz, tamam mı? Şirkete yüklü bir para girişi olacak. Onu da alıp birlikte ortadan kaybolacağız. Tamam mı?
Hoş geldiniz.
Bunu nasıl yaparsın ha?
Neyi baba?
Baba deme bana!
Babacığım ne oldu?
Kocan olacak bu adi şerefsiz var ya, vergi paralarını yatırmamış. Parayı zimmetine geçirmiş. Maliyede bize ceza kesti. Tam iki buçuk milyon lira. Bittik biz kızım, bittik.
Ne diyorsun babacığım? Mert bir şeyler söylesene.
Yok, yanlışlık var baba. Yani birilerinin uydurması iftira atıyorlar bana.
Kredi borçlarını da ödememişsin. Ne iftirası? Bankada kredinin tamamını istiyor. İflas ettirdin bizi hayvan herif.
Babacığım.
Baba, ben o paralarla yatırım yaptım.
Bak hala yalan söylüyor. Yeter be yeter.
Yapma baba, ne olur baba.
O para neredeyse çıkar.
Yapma baba.
Yoksa seni mahvederim, anladın mı?
Ee, yeter be!
Ah!
Sen kimi tehdit ediyorsun be?
Baba.
Ha? Bir sıkımlık canım var zaten.
Dur ya.
Ulan şimdi seni gebertirim.
Ya yeter, durun. Ne yapıyorsunuz?
Sen var ya kızına dua et. Yoksa elimden bir kaza çıkacaktı.
Allah kahretsin ki haklı çıktım. Senin gözün kızımda değil paradaydı. Parayı mutluluğa tercih ettin.
Merak etme peder. Ben parayla da gayet mutlu olurum.
Alçak herif.
Baba, babacığım. Gel yardım et. Git ambulans çağır. Babacığım. Baba. Babacığım. Baba. Babacığım. Baba. Baba duyuyor musun? Mert ne yapıyorsun?
Neye benziyor?
Mert bırak onları.
Ya bir çekil be!
Mert, onları bozdurup borçlarımızı kapatacağız. Bırak!
Kızım, anlasana artık. İflas ettiniz. Bunlar hiçbir işinize yaramaz sizin.
Mert yapma. Mert! Biz senin yüzünden bittik. Babam da senin yüzünden öldü. Derdin ne senin? Ne istedin bizden?
Kızım, ne istediğin belli değil mi? He?
Mert nereye gidiyorsun? Mert nereye gidiyorsun dedim sana.
Ya bitti diyorum, anlamıyor musun? Bitti!
Ne bitti Mert?
Seni terk ediyorum. Boşanma davası açacağım. Bu arada benden zırnık alamazsın. Çünkü bundan sonra beni asla göremeyeceksin.
Mert neler diyorsun sen? Bunları söyleyen sen olamazsın. Mert ya çocuğumuz?
Kızım, seni hiçbir zaman sevmedim ki çocuğunu isteyeyim. Ben senin paran için seninle birlikteydim, anlıyor musun? Şimdi paran yok, benim için sen de yoksun.
Mert! Mert yapma ne olur gitme. Mert! Mert gitme Allah aşkına gitme Mert gitme. Allah'ım ne olur gitmesin.
Başına gelenlere inanamıyorum. Bir anda nasıl tepetaklak oldunuz? Hep o pis herifin yüzünden.
Bütün bunları bana yaşattığı için Mert'e çok kızdım önceleri. Ama asıl suçlu benim. Ya nasıl göremedim Selen? Nasıl anlayamadım niyetini ben?
Aşk gözünü kör etmişti belli ki. Seni kaç kere uyardım ama hiç oralı olmadın.
Haklısın. Bütün suç bende.
Nergis, neden beni dinlemiyorsun hiç? Gel bizimle kal işte.
Sağ ol Selen. Ama bunun üstesinden tek başıma gelmek zorundayım.
Canım hiç olmazsa çocuğun doğana kadar gelsen.
Olmaz Selen. Bu da benim imtihanım işte.
Yardım da kabul etmiyorsun. Ne yapacağız biz seninle böyle bilmiyorum ki.
Tamam, çok güzel. Böyle devam et. Bak, burada ev ödevlerim var. Bunları da yap, tamam mı canım?
Tamam hocam.
Bugünlük dersimiz bu kadar. Toplanabilirsin.
Nergis Hanım, size karşı çok mahcubum.
Neden o?
Kaç haftadır ders ücretinizi veremiyorum.
Sıkıntı yapmayın. Olduğunda verirsiniz.
Allah sizden bin kere razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Hadi kızım.
Tamam anne.
Hoşça kalın tekrar.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Oğlum.
Bak anne, bu babam, bu ben, bu da sen.
Ay çok güzel çizmişsin oğlum.
Benzemiş mi babama?
Benzemiş ya.
Keşke bir kez olsun görebilseydim onu.
Selim amca?
Kızım.
Ah, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol.
Geçsene içeri gel. Buyur buyur Selim amcacığım. Onur. Oğlum.
Allah kahretsin. Ya altı yılda bütün parayı nasıl bitiririz kızım?
Bana ne bakıyorsun be? Sanki tek başıma yedim. Hazıra daha dayanmaz. Bir iş bul çalış dedim ama dinlemedin beni.
Bana söyleyene kadar sen kendin çalışsaydın ya.
Ben sana çalışmayı sevmediğimi söylemiştim. Ne kadar kalmış bankada?
Ortak hesapta on beş bin, benimkinde iki bin.
Ne?
Ulan bir de şaşırmaz mı? Kızım onca gereksiz şeyi eve doldururken, tatillere çıkarken, moda diye abuk subuk şeylere tonlarca para dökerken düşünecektim bunları.
Madem öyle para azalmaya başladığını uyarsaydın. Bir de muhasebeci olacaksın.
Kızım ben nereden bileyim senin onca parayı harcayabileceğini? En son yüz elli bin çekip yazlık almışsın. Onu satarız artık.
Sattırmam.
Saçma sapan konuşma. Satmayıp ne yapacağız? Bir burası kaldı bir orası. Para bitti diyorum kızım, bitti.
Madem para kalmadı bul bir yerlerden. Yoksa ayrılırız.
Sen, sen ne diyorsun be? Ben senin için hayatımı mahvettim. Eğer Orhan'ın avukatı beni yakalasaydı şimdi hapisteydim kızım.
Beni ilgilendirmez. Bir av daha bulacaksın. Onu da yolacaksın o zaman.
Kızım şu halime bak. Senin o dediğin bir kere olur.
O zaman dediğimi duydun. Herkes yoluna gider.
Kızım var ya, aklından bile geçirme.
Ay!
Seni gebertirim, anladın mı? Öldürürüm, anladın mı?
Ne oluyor sana be? Şaka yaptım.
Şaka yapma. Bu konuda bir daha şaka falan yapma, öldürürüm seni.
Tamam. Tamam. Tamam sakin ol. Şaka yaptım.
Hı?
Babanın ölüm haberini bana çok geç söylediler. Amerika'da hastanedeydim. Üzülmemi istememişler. Sonra seni aradım ama bir türlü ulaşamadım. Kimse nerede olduğunu bilmiyordu. Selen vardı ya senin arkadaşın.
Ha, evet.
Onu buldum da... Neyse. Tekrar başın sağ olsun kızım.
Sağ ol Selim amca.
Peki o adi şerefsiz?
Parayı zimmetine geçirdiğini kanıtlayamadık. Çok ince çalışmış. Kanun boşluklarından faydalanmış. Zaten açığını bulsaydık bile bir şey değişmezdi. Ortadan kayboldu birden.
Yurt dışına kaçmıştır o. Bak kızım, senin ne kadar gururlu olduğunu biliyorum. Yeteneklisin, çalışkansın. Yeni bir sayfa açıp o eski günlerine döneceksin.
Ben böyle de mutluyum be Selim amca.
Bunu kendin için değil, oğlun için yapacaksın. Baban için yapacaksın. İşe sıfırdan başlayacaksın. Sana bu konuda gereken yardımı yapacağım. Sermayeni de vereceğim. Borç olarak tabii.
Başarabilir miyim sence Selim amca?
Şimdiye kadar denemediğin hata kızım.
Buraya kadarmış Mert. Senin bu parasız halini daha fazla çekemem.
Filiz!
Evle yazlığı satıyorum. Bankadaki parayı da çektim. Beni boşuna arama. Bulman imkansız. Yeni bir hayata başlayacağım artık. Sana da aynısını tavsiye ederim. Hoşça kal.
Aa! Filiz! Filiz!